Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün daha önce de videosunu çektiğimiz Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ hissesinin videosunu çekeceğim. Hoş geldiniz videoya öncelikle. Bir izleyicimiz istemiş kısa bir tekrar güncel analiz yapabilir misiniz diye. Ona da selam olsun buradan. Öncelikle gayrimenkul yatırım ortaklık şirketleriyle alakalı bir hani genel bir analiz yapalım. GYO şirketleri için piyasanın genel beklentisi bu senenin sonuna ufak faiz indirimleriyle beraber tekrar bir toparlanma gözlenmesidir. Zaten gayrimenkul fiyatlarında daha çok yani konut fiyatlarında diyeyim, gayrimenkul bilmiyorum genel olarak nasıl arsalar vesairedir bilmiyorum. Ev fiyatlarında genel olarak bir düşüş eğilimi var diyorlar. Reel bir şekilde hatta hani şey düşüşü değil. Enflasyondan vesaire olan düşüş değil. Reel bir düşüş var. Yani hem fiyatlar düşüyor gerçek anlamda hem de enflasyon üstüne eklenince reel bir düşüş oluşuyor. Bunun da eğiliminden dolayı maalesef işte bu tarz şirketler sıkıntıda. Sektör olarak yorumum budur. Muhtemelen senenin sonuna işte biraz daha ev fiyatları düşer düşer düşer. İşte faizler de tam indirim geldiğinde ev fiyatları tekrar yükselmeye başlarsa belki genel GYO piyasası için işte emlak piyasası için güzel şeyler olabilir diyorum. Sektör olarak böyle yorumum. Bu şirket işte daha önce çekmiştik. Burada A1 portföy gözüküyordu videomuzda bu arada. A1 portföy burada kaybolmuş ortaklıkta. Çoğunu vermiş yani elindekinin %5'in altına düşmüş payı muhtemelen A1 portföyün. O videoda da demiştik yabancıya konut satan bir şirket. Yabancılar şu an tam tersi konutunu almak yerine satıyor. Yani konut almak yerine elindeki konutu satıyor demiştik. Buradan bir dezavantajı var demiştik. Bugün tavan olmuş. Dün çekecektik videoyu fakat yetişmedi maalesef. Bu şekilde. Şimdi mesela bugün tavan olmuş, kimler alıyor? Arkadaşlar burada dikkat edeceğimiz kurumlar, malı yıkanlar. Deniz Yatırım 1. A1 Kapital'e dikkat edin demiştim ve yatırım fonlarına dikkat edin demiştim. A1 Kapital 2. Bakın takaslara çok dikkatli bakın. Zaten bilanço aynı. Bilançoda değişen bir şey yok. Bilançoyu biz diğer önceki videoda incelemiştik. Şirketi, bilançoyu vesaire. Ben hızlı hızlı şimdi takasa ve tekniğe bakacağız bugün. Bir de yatırım fonları tarafına dikkat edin demiştim. Yatırım fonlarına geçirmişti o videomuzda izlerseniz. Yatırım fonlarına geçirmiş diyordum malın çoğunu. Orada da bir tur daha yıkmış. Yani kademe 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 satmış burada. Adamlar çok güzel harbiden satmışlar. Geçmiş olsun içeride kalana. Yeni girecekleri de yani tabii yatırım tavsiyesi vermiyoruz ama hayırlı olsun diyelim. Hani şeydendir. Kimin üstüne yıkmışlar? Burada bariz belli zaten. Küçük yatırımcının üstüne yıkmışlar. Garanti, İş, Vakıf, Ziraat, Ak. Yani bariz burada belli. Yabancı da bu arada ciddi bir şekilde yıkmış takasta. Ve burada olumlu olan taraf ne arkadaşlar? Tekniğine de biraz sonra bakacağız.
Burada tek olumlu olan olay hisseyi yıkan kurumların tekrar toplama eğilimine geçmesi. Bakın yabancıya bakıyoruz. Bu hafta bak günlükte 800 bin almış, haftalıkta 1 milyon 700. Burada bir 2,5 milyon lot var. Deniz Yatırım'da bakın, Deniz Yatırım'da yıkmış malı. Yine demin gösterdik onu. Deniz Yatırım'da bir 1 milyon lot var. Bak aylıkta o da bir de 9 milyon lot girişi var. Yabancının çıkışı var mesela. A1 Capital'de mesela bayağı bir çıkışı var. A1 Capital'de bir 2 milyon lota yakın bir girişi olmuş. Yani toplamda A1 Capital'de 2 milyon, yabancıda 2,5. Bu arada Yapı Kredi'de alım tarafından, fakat Yapı Kredi'yi de burada biraz yıkmışlar gibi malı. Ama toplamaya devam ediyor Yapı Kredi'de, bakın toplama eğiliminde. Aslında onlar da şurada biraz satmışlar ama aynen hissenin tam yıkıldığı zaman da aslında şey yapmışlar ama buradan kademeli kademeli toplamışlar hisse yıkılırken. Burada Yapı Kredi'nin de bu yüzden alım eğiliminde olması çok güzel. Hadi şurayı baz alırsak Yapı Kredi'de de, hadi burada da özetle 2 milyon lot diyelim. Yani bir kaba taslak 10 milyon lot bugün bir takasta olumlu şey var. Yani bugün demeyeyim, bu hafta. Takaslar yine dediğim gibi dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor arkadaşlar. Teknikte de biraz sonra zaten Batuhan anlatacak size. Çarpan olarak da bakarsak en son takas bu şekilde. Yani takasta bir toplama eğilimi var benim gördüğüm. Ha, gayrimenkul yatırım ortaklıklarında kaynak dağılımı genellikle güzel olur. Fakat bu şirketi biraz ben borçlu gördüm. O biraz sıkıntı. Fiili dolaşım oranı da yüksek. O da biraz sıkıntı. Dediğim gibi A1 portföy vardı burada. A1'in bir hisse senedi yoğun fonu. O burada ortalıktan kaybolmuş, yani yıkmış dediğim gibi. %5'in altında. Belki tekrar toplayacak. Yani adamlar tepe fiyattan alıyorlar. Satıyorlar. İşte alt fiyattan tekrar toplama eğiliminde yatırımcıyı bezdirmek amaç. Hemen hızlı bir toparlanma geleceğini sanmıyorum ama en azından iyileşmeler var gibi. Dediğim gibi takaslar takip etmek lazım. Ha, önemli bir haberimiz var. Onu baştan vermeyi unuttum, pardon. Bir bedelsiz haberi var. Şirkette bedelsiz yapması güzel. Sermayesini ne kadara çıkarıyormuş? 669 milyon liradan 2,5 milyar liraya çıkarıyormuş. Bu da bayağı bir büyük bir sermaye. Güzel. Bu şekilde. Sermayesi niye burada öyle gözükmüş? Allah Allah. Şurada garip. Neyse. Bu şekilde takasta şimdi Batuhan arkadaşımız tekniğine baksın hissenin. O şekilde kapanışı yapalım. İyi seyirler.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Peker Gayrimenkul'e bakacağız. Fiyatımız öncelikle yukarıdaki manipülemizden aşağı doğru sarkmıştı. Buraları konuşmuştuk geçen videoda. İzlemeyenler oraya gizleyip bakabilir. Buralarda neler yaptığımızı. Fiyatımız aşağı sarktıktan sonra burada mini bir eser oluşturduk kendimize. Fiyatın etrafında dolanmasını istediğimiz. Aynı zamanda 0.5 bölgemizden döndü. Biz şu an bu videoda konuştuklarımızın hepsinin 0.5'ten döndüğünü varsayım yaparak konuşacağız. Eğer zaten bu 0.5 bizi tutamazsa fiyatımızın göreceği yer büyük ihtimalle 3.45, 3.34 seviyeleri kadar olacaktır. Buraların altına buradan girilip böyle buralara kadar süpürür bize. Eğer 0.5 bize direnç olarak çalışır özellikle.
Ama biz 0.5'ten döndüğümüzü varsayarak, buraları destek olarak kullandığımızı varsayarak burada bugün buraları konuşacağız. Öncelikle fiyatımızın 3 tane ben farklı şey çizdim. Varsayım çizdim. Bunları anlatmak istiyorum size. İlk başta yeşil olandan başlayalım. Şimdi fiyatımız gördüğünüz gibi tırt bir alışla kalkıyor dipten. Yani aslında güvenli ve güzel bir alış değil bu ama yine de bir alım mumu. Yani burayı fena olmayan bir alım mumuyla fiyatımız kalkıyor. Sonra bu yukarıdaki likidasyonu almasını bekliyorum ben. Bu likidasyonu aldıktan sonra buradaki bölgenin içinden tekrar diplere gelip güzel bir alımla beraber burada güzel bir alım gelmesini istiyoruz. Alım altı alım yapıp fiyatı tekrar yukarılara kadar sürebiliriz. Buraların üstüne alıp buralarda alımlarla ve tekrar buralara kadar konuşmak mümkün olur. Ama ikinci senaryomuz da şu. Fiyat buralara geldikten sonra bu dibe gitmek yerine burada direkt yukarı devam edip şu satışı kırıp burada flipleyip burada manipüle oluşturup tekrar alınıp yukarı doğru götürmesi. Bu senaryomuzda da yine fiyat fena olmayan bir hareket yapıyor ama dibi kötü olduğu için buralardan sonra ne yapacağı çok meçhul değil. Buralardan geri satış yapıp buralara düşebiliriz. Yani o yüzden dikkat etmek lazım. Diplerin güzel olmasını istiyoruz. Genelde bizim mottomuz bu. Son olarak direkt buraların üstüne çıkamadan, bu likidasyon fiyatını daha almadan fiyatın buradan red deyip buralardan yüze alınması. Aslında bu da bizim isteyeceğimiz güzel senaryolardan biri. Çünkü fiyat buradan güzel bir şekilde kalktıktan sonra buraları çok kolay bir şekilde geçip bu likidasyonu alıp sonra buralardan satın alınıp fiyat aynı şekilde bu buradaki şeyi flipleyip bölgemizi flipleyip yukarı daha rahat bir şekilde bizi götürmek isteyebilir. Bu şekilde yani fiyatı takip ederken bunlar aklınızda bulunsun. Özellikle fiyat buradan döndüğü zaman telaş yapmayın. Bakın buradan fiyat alınıyor mu? Buradan aldıktan sonra buraları geçebiliyor muyuz? Burayı flipleyebiliyor muyuz? Buraları satın alıp götürebiliyor muyuz fiyatı? Bunlara bakın. Buraların altına düştükten sonra buralardan alım gelmiyorsa ve buradan fiyatı satıyorlarsa aynı zamanda aşağı sürüyorsak artık Peker G ile vedalaşma vaktimiz gelmiş olabilir. Çünkü fiyatımızın bizi götüreceği yer direkt 3.45 seviyeleridir. Bizi tutabilecek çok fazla artık burada bir bölge yok. Zaten bura kafasına yukarı doğru giden bir bölge. O şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, Batuhan arkadaşımız teknik analizini çok güzel bir şekilde anlattı. Kapanış yaparken de son kez işte şunu söyleyeyim arkadaşlar Peker GYO hakkında. Yine de dikkatli olun derim. Hani bazen kurumlar bir tur daha malı yedirmek için bir fake yükseliş yaparlar. Hani bir iki tavan attırırlar sizi tuzağa çekmek için. Buradan deriz alırsınız alırız falan, işte biz de tavan alırız vesaire. Oradan çakabilirler ama benim takasta gördüğüm şahsen, hani bu anlattıklarımızın hiçbir yatırım tavsiyesi değildir tabii ki ama artık yıkabildikleri kadar yıkmışlar zaten takasta malı. Artık bence toplama vakti gelmiş onlar için. Yani çok güzel yani, güzel iş. Ne diyeyim? Biraz sinirlerim bozuldu ama yani buradan adam işte düşükten alıyor. Gidiyor 36'dan 37'den satıyor. Ondan sonra tekrar gidiyor 5 liradan alıyor. Yani ne güzel İstanbul. <laughs> Ne diyeyim? İnşallah artık borsada böyle şeyler görmeyiz de çok fazla böyle şey görüyoruz tabii ki maalesef.
Genel yorumum budur bu. Piyasa içinde BIST 100'de geçen yıkıldık maalesef. Orada da ben anlattım mevzuları. Oradaki videoyu da izleyebilirsiniz. İşte borsada büyük çöküş vesaire diye bir video paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz. BIST'le alakalı yorumumda. Onun harici destek olmayı unutmayın lütfen. Özellikle abone olup zili açarsanız videolardan anında haberdar olursunuz. Video ile alakalı düşüncelerinizi veyahut işte istek videolarınızı falan yorumlara yazmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.